Efendim Gökhan.
Abi çok özür dilerim. Rahatsız ettim ama çok önemli.
Estağfurullah. Rahatsızlık ne demek? Sen olmasaydın Ertan'ın tırını ve uyuşturucuları bulamazdık.
Abi Ertan birisinin sana muhbirlik yaptığını öğrenmiş. Şu anda da Turgut'u içeride yakalamış konuşuyor. Kesin öldürecek adam abi.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Senin Ertan'ın yanında kalıp bize istihbarat sağlamaya devam etmen lazım. Kendine dikkat et.
Tamam abi.
Ulan iyi adamdın bak, severdim seni ha. İnsan veli nimetine kazık atar mı?
Abi yemin ediyorum ihanet etmedim ben sana. Topçuoğlu kim ben kim abi?
En çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Bu Topçuoğlu meselesini. Sen bununla ne buldun lan? Ha? Para desem ben bol bol verdim sana zaten oğlum. Ha? Rahat mı battı bir yerine söyle bana.
Abi ekmek musaf çarpsın. Topçuoğlu'yla hiçbir işim yok. Ne ben onu gördüm ne o beni gördü. Yemin ederim muhbir ben değilim abi. Yanlış adamı yakaladın sen.
Ben yanlış adamı tutuyorum burada. Kırma beni Hasan.
Abi vurma. Yemin ederim muhbir ben değilim.
Ulan bak, ben burada klasik yönteme girip kafana sıkmayayım diye zor tutuyorum kendime. Sen hala muhbir ben değilim diyorsun.
Abi.
Ne var lan? İş konuşurken rahatsız etmeyin demiyor muyum ben size?
Abi, Nurgül diye bir kadın geldi. Seni görmek istiyormuş.
Bunun elini ağzını bantlayın, bağlayın, bir şey yapın, yukarı atın, geliyorum. Nurgül. Ah, sen ne yapıyorsun burada ya? Ne bu sürpriz böyle?
Cüzdanını düşürmüşsün lokantada. Gelip ben vereyim istedim. Bir de pasta yaptım size. Elim boş gelmeyeyim diye.
Pasta mı? Ne pastası ya? Niye zahmet ettin ki bu kadar? Oğlum ne bakıyorsunuz? Alsanıza şu torbayı ya. Bak kızcağız tutmaktan yoruldu, görmüyor musun? Hadi.
Beni içeri davet etmeyecek misin?
Çok özür dilerim ya gerçekten. Seni görünce birden aklım gitti. Gel.
Gel, çekinme. Ya merak ettim, sen nasıl buldun burayı böyle?
Cüzdan kimin diye bakarken kart vizitini bulduk teyzemle.
<laughs> Anladım. Ne bakıyorsun öyle? Geçip otursana, keyfine bak. Ne ikram edeyim sana, ne içersin?
Bir şey istemem, sağ ol.
Getirdiğim pastadan kesin çocuklar.
Yok, sen sonra yersin. Açık konuşacağım Ertan. Bizim bu aramızdaki ilişki bana biraz garip gelmeye başladı.
Anlamadım, nasıl garip?
Ne bileyim, her şey senin istediğin şekilde ilerliyor. İstediğin zaman geliyorsun, istediğin zaman da ortadan yok oluyorsun. Sözde beni seviyorsun ama yeterince açık olmadığını düşünüyorum bana. Seninle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Kapında bir sürü adam var. Sorsam iş adamıyım, korumalarım falan diye geçiştireceksin.
Öyleler gerçekten ama.
Demek istediğim, sen sanki bambaşka bir hayat yaşıyorsun. Benim yanıma gelince de başka biri oluyor gibisin. Yani bilmiyorum. Gönlünü eğlendireceğim biri olarak mı görüyorsun yoksa ciddi misin anlayamıyorum.
<laughs> Yani Nurgül, Allah aşkına. Ben sana ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum yani. Nereden çıkartıyorsun bunları ya? Ben ciddi olduğumu anladın sanıyordum zaten.
Sana güvenmek istiyorum. Eski kocamda yaşadığım şeyleri tekrar yaşamamak için seni daha iyi tanımam lazım. Arkadaşlarını, aileni, çevreni.
Ama anlattım sana ben işte. Annem yok zaten, ben küçükken ölmüş. Bir tek babam var, ondan başka kimsem yok ki. Sana defalarca söyledim. Sen benim huzur bulduğum tek limansın. Yani belki sadece seni etrafımdan uzak tutmak için böyle farkında olmadan bazı davranışlarda bulunmuş olabilirim yani.
Hep aynı şeyleri anlatıyorsun. Kusura bakma ama artık inandırıcı gelmiyor bunlar. Böyle devam ederse biz yol alamayacağız Ertan.
Ya Nurgül, nereye gidiyorsun Allah aşkına? Allah aşkına. Nurgül bir dinlesene. <laughs> Nereye gidiyorsun ya?
Karısı. Sana güvenmem lazım, sana güveneceğim. Vır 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 dır dır dır.
Abi.
Ne var lan? Zaten sinirim tepemde.
Abi, bu Turgut'u ne yapacağız?
Ver şunu. Bunu denize menize atın. Al.